Eskişehir'in Mahmudiye ilçesine bağlı Fahriye Köyü sınırlarında toplamda 17.280 metrekare kapalı hayvancılık alanı, 3600 dekar tarımsal alana sahip ADATARIM Hayvancılık A.Ş 2016 yılında faaliyete başlamıştır. ADATARIM Hayvancılık, besi hayvancılığı ve beraberinde tarımsal faaliyetleri kapsayarak kombine bir işletme olma özelliğini taşımaktadır. Ulusal kırmızı et sektöründe yarattığı yerli katma değerle sürdürülebilir yerli bir üretim politikası olan, güven duyulan, çevreye duyarlı, milli bir tarım firması olma vizyonuyla tarım ve hayvancılık sektöründe yerli üretime dayalı, sağlıklı koşullarda beslenmiş, halkımızın güvenle tüketebileceği, kaynakları dışa bağımlı olmayan üretim gerçekleştirme misyonuyla büyümeye devam etmektedir. Tarımda yenilikçi yaklaşımıyla kaba yem ihtiyacını karşılamak üzere 3600 dekar tarım arazisi üzerinde center pivot sulama sistemi, yeraltı ve yerüstü sulama sistemleri, elektrifikasyon altyapısı, 50 adedi aşkın geniş kapsamlı makine ekipman parkuruyla çalışmalarını yapmaktadır. Doğanın kendi döngüsünü benimseyip, topraktan sofraya et sloganıyla ilerlemektedir. Kırmızı ette yerli üretime yönelerek besi hayvanı üretimini ülkemizde gerçekleştiriyoruz. Bu amaçla damızlık ve besi hayvanı üretiminde 2016 yılında ithal ettiğimiz 726 damızlık dişiyle çıktığımız bu zorlu yolda kısa sürede ulaşılan 2000'i aşkın hayvan varlığımızı ve 2880 hayvan kapasitemizi daha da büyüterek ikinci etap yatırım planlamasıyla 2020 yılı sonunda 14 ahır 5040 hayvan kapasitesine, 3 yılın sonunda ise 7500 damızlık dişi sürüsüne ulaşarak yakın gelecekte damızlık dişi üretimi konusunda ihtisaslaşmış bir firma olmayı hedefliyor, bunu çevreye diktiğimiz 2000'in üzerinde ağaçla süslüyor, dünyaya bıraktığımız mirasın manevi hazzını yaşıyoruz. Günümüz damızlık etçi ırk üretim politikasını 2016 yılından beri misyon edinmiş ADATARIM Hayvancılık A.Ş, yaratıcı, genç, dinamik nesillerle ilerlemeye ve üretmeye devam edecektir.